Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlarımla birlikte Doritos Risk 4.0 yiyeceğiz. Eğer acı gelirse cesaretten kağıt çekeceğiz. Eğer de tatlı gelirse de doğruluktan kağıt çekeceğiz. Ödüllerimiz de bunlar.
Bunlar.
<laughs> Pişmaniye.
Bunlar evet, şu beyaz çikolatalı, o da çilekli galiba.
Pişmaniye bu çilekli.
Evet.
Burada sularımız var.
Bir de burada sularımız var arkadaşlar. Eğer sularımız biterse bitirirsek bir daha su vermek yok o kişiye.
Evet.
Ben aslında bu videodan çekmiştim ama video yüklenmemiş. Neden bilmiyorum. O yüzden tekrar çekiyorum.
Başlayalım.
Hazırsanız başlayalım. Taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas. Evet.
Taş.
Dur bir dakika. Kaybeden.
Hayır ama aynı anda yapalım. Hepimiz aynı anda yapalım.
Tamam zaten.
Tam zaten de bak kazanan yani en son yiyor.
En son kaybeden ilk yiyecek.
Hadi. Evet 1, 2, 3.
Taş kağıt makas.
Makas.
Sen ilk kaldın.
Ya ben ilk önce yiyorum.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. İki.
İç benim. İç iç.
İlk. Al. Bir tane.
Hepsini azaltmak var. Hepsini azaltacağım.
Evet. Yiyeceksin zaten.
Hepsini yiyeceksin, hepsini yiyeceksin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hangisi doğruluk, bu mu? Evet.
O doğruluk, bu cesaretlilik.
Oha.
<laughs> Aynı anda yemek zorunda değildim. Ay ne güzel ses çıkıyor değil mi? <laughs> Acı mı? Değil. O zaman doğruluk.
Doğruluk.
Karıştır istersen. En üsttekini seç.
Bilmiyorum.
Kızlar tatlandı.
Oha cips. Yalan söyledim mi?
Tatlandı.
Tabii ki de.
<laughs> Ben de. Ben şunu alacağım.
Yapalım. Çikolata al.
ASMR çekiyormuşuz.
Tatlı.
İyi.
Normal baharatlı Doritos gibi.
Şanslısınız.
Hiçbir arkadaşının saçını kestim. Evet, biz geçen sene İngilizce sınıfına gidiyorduk. Bizim İngilizce derslerinde bir dur. Orada birbirimizin saçlarının ucundan beri kesiyorduk.
Bakıyorum.
O zaman kesmiştik.
Bunu alacağım.
Al. Hadi acele et. Yavaş yavaş yeme. Bak ben gözüme kestiriyorum burada.
Hepsini yemek zorundasın açıksa bile.
Kestim.
Evet. Dilim mavi oldu.
<laughs> Ay çok kötü. Ağzım mavileşti.
Hepsini, hepsini, hepsini yiyecek.
Oo!
Bakayım.
Bir dur, bir dur sanki. Bir dur. Bakayım. Bir tane.
Bir dakika.
Ay dudağıma bak.
Evet. Oha. <laughs>
Ben suyumu almak istiyorum.
Ay geçen yediğimizde bu kadar mavi olmuyormuştu değil mi?
Sıra bende.
Tuba yarısını bitirdi. Bu arada bu şey ismi Işıl, Tuba.
Yarısını bitirdi. İsmi Işıl.
Ben Sude'yim. Beni bilin.
Ay.
Büyük kız.
Utanç.
Bekle dur.
Ah, anne.
Ha doğru.
<laughs> Tamam geçer o. En utanç verici anını anlat.
Ne olmuştu biliyor musun? <laughs> Ben bir kere lavabodaydım.
<laughs>
Yengem de yanlışlıkla kapıyı açmıştı.
Bu mu?
Kapıyı kapatıp gelsene. <laughs> Sen mi geldin? <laughs> Tamam Tuğba kapıyı kapattı geldi.
Şimdi ben yiyorum.
Birazcık arkadaşlar karanlık olabilir çünkü bugün birazcık hava hem bulutlu hem güneşli. Güneş gidip yani evet güneş habire gidip geliyor.
Parçalı bulutlu.
Yandım.
Şimdi ben yiyorum.
Hadi otur gel şuraya.
Evet arkadaşlar bunu seçiyorum.
Bir
Otur gel, ben ortada iki sandalyenin ortada oturur musun?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sandalye kayıyor, ben ortada kalıyorum.
Çok acı mı?
olabilir. Ay.
Olabilir.
Ama iyi oldu, boğazım ağrıyordu.
Mavi değilsin. Hadi geldim ben. <laughs> Hadi bakalım.
Dur.
Dişli. Ya bana da acı gelsin. Ben de acı istiyorum.
Masmavi oldu kızın dili.
Senin dudağı. Oo! Senin aslında bak bakayım, bekle bir gel.
Ama benimki geçti birazcık.
Elimi yalalım. <laughs> Murat Emre.
Acayip.
Ben suyunu içme bakayım.
Acıya dayanıklıyım arkadaşlar falan diyormuşum.
Tuğba bir kolunu çekti, biz de şey yapalım dedim.
Ya öldüm ben. İçeri doğru nefes al. Geçiyorum.
Acı değil mi? Al. Arkadaşlar bütün kağıtların yarısı yok oldu. Bir dakika, bir cesaret.
Cesaret.
Al bir tane çek.
Su istiyor musun?
Yok içmeyeceğim.
İçmeyeceğim.
İşte bu kadar dayanıklı bir kız. Arkadaşların 30 saniye içinde sana istediği şeyi yapsın.
Arkadaşlarım 30 saniye.
2 tane cips ye.
Hayır.
Ne?
İstediğimizi yapacağız onu. Ortaya geç bir dakika. İstediğimizi yapabiliriz. Hadi.
Elimde olan bir şey yok.
30 saniye tutacağız. Bekle ben saatimi ayarlayayım. Sen telefonu alsana, telefonumu ayarla.
Şimdi bir saat onunla uğraşamam. Ben sayarım.
Ben sayarım.
Hayır bekle, benim 30 saniye.
1, 2, 3.
2, 3.
Ne yapıyorsunuz lan? Saçımı bozmayın.
Boya boya boya.
Hayır yapma. Yapma lütfen. Ya, yapma yapma. Canım acıyor.
Daha 10 saniye, 11 saniye oldu. Ay kızım Fadime, Fadime de Fadime, Fadime.
Sen benim az önce üstüme su dökmüştün değil mi?
<laughs> Hala bir de
Evet arkadaşlar daha demin.
Ah, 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 saçı. <laughs> Saçına bak, saçına bak.
<laughs> tipi gitti. Bakalım.
Allah sizin belanızı versin.
Tamam bitti.
Bu kadar şerefsizler.
Gel geç.
Az önce benim üstüme su döktü.
Az önce videodan önce arkadaşlar ben burada dedim kağıtları falan hazırladık.
Ama bilerek gidiyor.
Dedim şu olabilir. Ay ben de birazcık ucundan bakayım dedim sana. O şu böyle. Bir şey oluyor böyle.
Bakın şunu giydim.
<laughs> Altına otur şimdi.
<laughs> Bu benim pijaması. Göstermek istedim.
Tamam ben çekiyorum.
Acısı geçti yalnız benimkinin.
Ben bunu alacağım.
Dişlerim, nedense dişlerim yanıyor.
Yok böyle şey, böyle ağzımı böyle kapatınca böyle diye böyle sesler geliyor acıdan. Acı mı?
Oh! Dilini göster.
Bir dur, ağzımdakini diyeyim. Islanmış cips. <laughs>
Oha dur. Ya Işıl yemin ediyorum her şeyi mahvediyorsun ya.
Ya boş verin, ne olacak su.
Aktarma yapıyoruz arkadaşlar. Videoyu biz şimdi bekle dur.
Dur hatta
Ben şu kağıdı bitireyim öyle sonra biz bunları.
ben dur.
Hayır bekle dur mu ya? Şunu bir yiyeyim.
Bu arada arkadaşlar ben öndeyim şu an. Yani Sude de içmezse.
Hayır, kim pes ederse.
Kötü ama şu an.
Suyu bitince gelecek zaten kişi. Arkadaşlar biz şimdi tabağı değiştiriyoruz çünkü ıslanmış bu.
E tamam da belki benim suyum bitti. Hep bana.
Bir sus da yapar. Arkadaşlar şu anda tabak ıslak olduğu için biz onu daha yeni fark ettik. Başka bir tabağa aktaracağız bunları. Şimdi o yüzden sonra görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar şu anda boşalttık, bu tabağa geçirdik.
Boşalttık şöyle.
Evet.
Şimdi ben cesaret çekiyorum. Acı geldi hala yanıyor. Ben su içmeyeceğim.
Yaman çok rahatmış.
Nedir? Camdan hello diye bağır. Ben bunu yapmak istemiyorum.
Biz bunu videodan <laughs> banyodan diyorum.
<laughs>
Videodan sonra yapalım çünkü video çok uzayacak.
Ya hayır, ben bunu yapmak istemiyorum. Bağırmam. O yüzden tekrar alıyorum.
Hello. Küçüklerden oluyorsun beyefendi diyecekti. İnşallah acı çıkar.
Tamam ben şimdi çekmeyeceğim.
Tamam.
Bende mi?
Evet anne.
Oo.
Yok bende.
Acıymış da. Kanka gözünü kapa.
Evet arkadaşlar artık gözümüzü kapayıp çekiyoruz.
Ne alacağım?
Tamam.
Çünkü su geldiği için mavileri çıkmış.
Evet arkadaşlar şuna mesela bakın. Bayağı mavileşmiş bu.
Ama at ya şunu içine sen.
Bizim bayağı ıslanmış o.
Ben yerim falan diyorum.
<laughs> Acı mı?
Yapar.
Tatlı. Arkadaşlar bu arada kazananın bunlar full kazanan olacak hepsi yani.
Çok da güzel.
Evet.
Yiyecek ve bize vermeyecek.
Kendi gönlüne kalmış. Belki verir.
8 tane. Belki yarım.
Hiçbir arkadaşına suç attım mı?
Bana ne bakıyorsun? Benim kazanacağım ne?
Çok kere yaptım.
Ne?
Bir arkadaşına suç attım mı?
Ağzım yanıyor.
Çok yaptım.
Yapar bu hain.
Evet şimdi sıra bende arkadaşlar.
Yap.
Gözümü
Gözünü kapat. İnşallah. Bak.
bunu aldım. Oha!
Kocaman aldım. Piramit.
Yalnız bence bu şurada azıcık sos ne ya? Tozlar var. Bence bu acı.
Hepsine toz var yalnız.
Doğru. <laughs>
<laughs> Hepsine baharat olduğu için. <laughs> Tuba kamerayı çok seviyor. Habire kamera bakıyor. Acı mı? Ha bu ne ya? Bak birimiz acı geliyor başta. Hepimize sonra tat acı geliyor.
Dudağım yanıyor.
Doğruluk.
Mavi mi?
Aldım arkadaşlar.
Aynen. Ben benimki mavi olmuyor.
Sen sor diye.
Pas.
Pas.
Işıl dişleri mavi olmuş.
Ay ben bakayım. <laughs> Evet mavi.
Çıkar dilini.
Cidden mi?
Dilini çıkart. Oha diline bakayım.
Gözümü kapatın.
Sen misin?
Veya bu acı mıydı acaba?
Sen misin bu diyorum cipsen.
Sen misin?
<laughs>
Evet benim. Düştü oraya.
Bu uçtu. Abi bırak ya.
Saklayın.
Yalnız bu acılaşmaya başladı. Şu ağzım çok pis yanıyor. Acaba acı mıydı?
Bekleseydik biraz.
Bence bekleyelim çünkü şu an sanırım bu acı.
Bir şey olmaz, artık cipsi yapamayacağız.
Fırladı.
<coughs> Boğazım yanıyor.
Elim boyandı.
Burada.
Dudaklarım yanıyor. Su mu içsem? Bir yudum su içiyorum arkadaşlar.
İç.
Acı. Mavi mi benim?
Aa. Ver çıkartın.
Neden benim mavi olmuyor ama acı aslında.
Benimki.
Bayağı acıymış bu arada. Ben olsaydı mavi.
Hadi al. Bir tane çek, cesaret çek.
Çekeceğim, bekle.
<laughs>
Bayağı bayağı içti yani. Bunlar karıştırmıştım. Gelip almışsınız galiba.
Bundan neden 3 tane kaldı bundan? Ha. Tamam ben çekince.
Cırtlak bir sesle şarkı söyle. Tamam söyle. Merhaba. Yok öyle bir şarkı yok ya.
Sen bir daha şarkı söyleme. Hadi ben alıyorum.
Ama cırtlak bir ses, o yüzden yaptım.
Aa, acım be, büyük hissediyorum. Şunu aldım. Gerçekten de büyük hissediyormuşum. <laughs> Korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim çok pis dudaklarımın kenarları yanıyor. Çok güzel ses geliyor. Kıt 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 kıt. Tatlı büyük ihtimal.
Çünkü ben acı kesin. Yüzü böyle yaptı.
Tatlı.
Ay kaşına bile baharat bulaşmış kızım.
Tatlı bu bence.
Tamam çek. Ben çekeyim mi seni?
Arkadaşlar saçlarımı daha demin bozdukları için azıcık. Senin dudağın mavi. Çok çok azıcık şurası mavi.
Hiç kopya çektin mi? Evet.
<laughs> Ya bakmışsındır. Kopya çekmek bilerek hazırlamamıştım. Gel şu tarafa görünmem.
Ama o da üçüncü sınıftaydı, karneler dağıldı.
Hadi sen de.
Sıra bende. Gözlerimi kapatın.
Çok su içesim var. Susadım.
Değişik bir tane aldım.
Uçak.
Sanki hepsi dikdörtgen.
Bu üçgen.
Cipsi de bitirelim.
Biz bu arada arkadaşlar bugün kursumuz vardı. Kurstan gelirken bu eve gitti.
Yaptık bunu.
İlaçları falan varmış. Onları içmek için. Oradan sonra buraya geldik. Biz Işıl'la bekliyoruz şimdi bunu. Birbirimize bakıp bakıp gülüyoruz böyle nedense. Kafayı yedi gidiyor.
Video 12 dakika oldu he.
Olabilir.
Geçen uzun oldu diye yüklenmemiş, hatırlıyor musun?
İki part yaparız.
Tatlı.
Bence şimdi kapatalım. İkinci parta geçelim. İkinci partta bunu aç. Arkadaşlar şimdi biz kapatıyoruz.
İkinci parta geçiyoruz. Bay bay. İkinci partta görüşürüz. Bye.